Kendini geliştirmeye başladıktan sonra hayatında bir şeyler değiştiyse büyük ihtimalle yalnızlaşmaya da başladın. Ve bu çoğu insanın sandığı gibi bir sorun değil. Çünkü yalnızlık eşittir boşluk demek değil. Yalnızlık eşittir doluluktur aslında. Kendi enerjinle dolu olmak, başkalarının beklentilerinden arınmak, gerçek kimliğini bulmak. Yalnızlık evrenin sana verdiği en büyük hediyedir aslında. Ve bugün tam olarak bunu konuşacağız. InnerShine'a hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün kimsenin konuşmak istemediği ama hemen hemen herkesin yaşadığı bir gerçeği konuşuyoruz. Ruhsal yolculuğumuz ilerledikçe neden etrafımızdaki insanlar kaybolmaya başlıyor? Öncelikle şunu netleştirelim. Yalnızlaşmak ve yalnız kalmak ikisi farklı şeylerdir. Yalnızlaşmak bilinçli bir seçimdir. Yalnız kalmaksa dayatılmış bir durum. Kendinizi geliştirmeye başladığınızda yaşadığınız şey aslında birincisidir. Ama çoğumuz bunu ikincisi gibi hissediyoruz. Çünkü alışkanlıklarımız, referans noktalarımız değişiyor. Eskiden on kişiyle birlikte olup mutlu oluyorduk. Şimdi iki kişiyle daha mutluyuz aslında. Bu bir kayıp değil, bu bir evrim. Peki neden böyle oluyor? İşte çoğu kişinin anlamadığı kısım bu. Her insanın bir frekansı vardır. Bir enerji frekansı. Kuantum fiziği bize şunu söylüyor. Her şey titreşim, sen de dahil. Sen değiştikçe titreşim frekansında değişiyor. Meditasyon yaptığında, bilinçli nefes aldığında, niyetli yaşamaya başladığında beyin dalgaların değişiyor. Beta dalgalarından alfa ve teta dalgalarına geçiyorsun. Bu sadece zihinsel bir şey değil, fiziksel de bir değişim aynı zamanda. Ve işte sihir tam olarak burada başlıyor. Benzer frekanslar birbirini çeker. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Eskiden takıldığın insanlarla artık aynı frekansta değilsin ki. Onlar hala beta modunda. Sen delta'dasın, data'dasın. Çıktın artık oradan. Onlar hala dram, şikayet, dedikodu üçgenindeyken sen artık yaratıcılık, farkındalık, şükür üçgenindesin. Bu yüzden eskiden saatlerce konuştuğun arkadaşınla şimdi on dakika konuşamıyorsun. Çünkü artık aynı dili konuşmuyorsunuz. Benzer frekanslar birbirini çeker. Sen değiştikçe çevren de değişir. Şimdi daha derine inmek gerekirse kendini geliştirme dediğimiz şey aslında ego ölümü sürecidir. Ve ego öldükçe egonun inşa ettiği tüm yapılar da yıkılır. Şöyle düşün, eskiden sen kimdin?
Belki eğlenceli olandın, belki güçlü görünendin, belki herkesi mutlu edendin. Bunların hepsi ego kimlikleri, senin değil. Çevren seni bu maskelerle tanıdı ve bu rolleri sevdi. Ama sen artık bu maskeyi takmak istemiyorsun ve işte o an çevren rahatsız olmaya başlıyor. Sana diyorlar ki sen değiştin. Sen de diyorsun ki evet değiştim ama bu kötü bir şey mi? Aslında hayır ama onlar için evet. Çünkü sen değiştikçe onların sende gördükleri kendi yansımaları da değişiyor. Peki ya sen? Sen artık o rollere sığmıyorsun. Artık eğlenceli olmak zorunda hissetmiyorsun kendini. Bazen sessiz olmak istiyorsun, bazen yalnız kalmak istiyorsun. Ve insanlar değişimden korkar. Özellikle senin değişiminden. Çünkü sen değiştiğinde onlar da değişmek zorunda kalacaklarını hissederler. Hadi bunu biraz somutlaştıralım. Günlük hayatta biz bunu nasıl daha aktif olarak görebiliriz? Mesela birinci senaryo desek, arkadaşlarla görüştüğünde, arkadaş toplantısında herkes kendi hayatından sürekli olarak şikayet ediyor. İşinden, eşinden, ekonomiden. Sen de eskiden böyleydin bu arada. Ama artık değilsin. Artık şikayet etmek yerine bu durumda ne öğrenebilirim diye soruyorsun. Konuşmaya dahil olmaya çalışıyorsun ama kelimeler boğazında düğümleniyor. Çünkü artık içten içe biliyorsun. Ya ben artık bu enerjide olmak istemiyorum. Eve döndüğünde ben bir şey yanlış mı yaptım yoksa onlar mı diye sorguluyorsun. Soruyorsun kendi kendine. Ama ikisi de değil. Sadece farklı frekanslardasınız artık. Onlar da kendinde doğru, sen de. Ya da mesela başka bir senaryo desek, aile yemeklerinde özellikle. Ailen hala eski seni bekliyor. Bekleyecek. Ama sen artık o eski sen değilsin ki. Artık belki tercihlerin değişti. Eskiden belki alkol alıyordun, almıyorsun, et yiyordun, yemiyorsun, dedikodu yapıyordun, yapmıyorsun. Çünkü yeni frekansınla birlikte tüketmek istediklerin değişiyor, konuşmak istediklerin değişiyor ve bunların hepsi normal olan şeyler. Ve artık sen hayır dediğinde bir gerginlik oluşuyor. Aa ne oldu? Sen değiştin mi? Bir şeyler mi oluyor? Hayır, sen değişmedin. Sen kendini buldun sadece. İşte en acı gerçeğimiz de şu. İnsanlar senden rahatsız olmuyorlar aslında, biliyor musun? Onlar senin onlara tuttuğun aynadan rahatsız oluyorlar. Sen meditasyon yapmaya başladığında onlar da kendi yapmadıkları meditasyonu görüyorlar. Sen sınır koymaya başladığında onlar kendi koyamadıkları sınırları görüyorlar. Sen onlara bir ayna oluyorsun. Ve insanların çoğu kendi yansımalarına bakmaya hazır değil. Peki bu durumda suçlu sen misin? Hayır, tabii ki de hayır. Sen sadece kendi ışığını yakıyorsun. Ama karanlıkta yaşayan birine göre ışık rahatsız edicidir.
Bilinçsiz biri tarafından tanınmamak, bilinçli olmanın bir parçasıdır aslında. Şimdi sana ruhsal yolculuktaki yalnızlığın üç evresini söylemek istiyorum. Çünkü bu bir süreç. Öncelikle birinci evremiz var. Bu şok ve inkar. Bu genelde bir ve altıncı ay içerisinde olur. O da şöyle başlar. Ee, bir sorun var ama bende değil, çevremde dönemi. Şok ve inkar. Kendini izole ediyorsun ama bunu kabul etmek istemiyorsun. Eski ilişkilerine tutunmaya çalışıyorsun ama artık uyuşmuyorsun. İkinci evremiz var. O da kabul ve yalnızlık. Bu da altıncı ve on sekizinci ay arasında olur genelde. Artık gerçeği görüyorsun. Evet, sen yalnızlaştın, yalnızsın ve bu dönem zor, gerçekten zor. Çünkü eski çevren gitti ama yeni çevren henüz gelmedi. Sen boşluktasın, araftasın. Birçok insana işte burada geri dönüyor. Diyor ki belki de ben yanılıyorum. Eski alışkanlıklarına, eski ilişkilerine, eski çevresine geri dönüyor. Ama eğer sen geri dönmezsen üçüncü evre başlar. Üçüncü evrede yeniden doğuş ve ruhani bağlantı. Bu da on sekiz ve sonrası aylar için. Devamı sonsuz arkadaşlar bunun. Bir gün uyanıyorsun ve artık kendini yalnız hissetmiyorsun. Gerçekten bu arada yalnızsın. Yalnızsın ama yalnız değilsin. Sadece kendinin dolu olduğunu hissediyorsun. İçindeki doluluğa döndüğün için. Çünkü artık şunu anlıyorsun. En derin bağlantı benzer yolda yürüyen bir ruh kardeşiyle kurulan bağlantıdır. Ve yüz yüzeysel ilişki yerine bir derin bağın yerini tutamayacağını fark ediyorsun. Peki şimdi biraz da bakış açımızı değiştirmek gerekirse, yalnızlık mıymış, yeniden doğuş muymuş? Aslında sen yalnızlaşmıyorsun, sen arınıyorsun. Tıpkı bir kelebek gibi. Kelebek olmadan önce tırtıl kozasına kapanır. Dışarıdan bakana göre yalnız ve zayıftır. Ama içeride tam bir transformasyon yaşanıyordur. Sen de şu an kozadasın. Dışarıdan yalnız gözüküyorsun evet. Ama içeride ruhsal bir metamorfoz yaşıyorsun. Ve bu metamorfoz bittiğinde artık eski frekanslarda dolaşmayacaksın. Yeni bir boyutta, yeni insanlarla, yeni bağlantılarla karşılaşacaksın. Ama önce eski kanatlarını bırakmalısın ve bu acı verir. Hint felsefesinde buna shedding the snake skin denir. Yani yılan büyüdükçe derisini değiştirir. Eski deri artık ona dar gelir, bırakmalıdır. İlişkiler de böyledir. Peki şimdi biz ne yapacağız? Hadi bunu biraz da somut strateji haline getirelim beş adımla. Öncelikle arkadaşlar ilk yapmamız gereken yalnızlığı yeniden tanımlamak. Yalnızlık demek boşluk değildir. Yalnızlık doluluktur. Kendi enerjine dolu olmak. Öncelikle bunu bir oturtturalım bilincimizde.
Daha sonrasında geçiş dönemini kabul edin. Evet, şu an arada bir yerde duruyorsun. Eski sen gitti, yeni sen henüz tamamen yerleşmedi. Bu normal, bu geçici, bunu kabul edin. Daha sonrasında benzer frekanslı ruhları çekin. Nasıl mı? Kendi frekansınızı yükselterek meditasyon yapın, yazın, yaratın, paylaşın. Senin frekansında insanlar seni bulacaktır. Bundan emin olabilirsin, buna güven. Ve sonra kalite ayrımını netleştir. Yüz yüzeysel arkadaş mı, iki derin bağlantı mı tarafını seç. Ve, ve, ve sonuncu olarak kesinlikle yapmanız gereken somut enerji strateji olarak evreni test edin arkadaşlar. Şunu deneyin. Bir hafta boyunca hiç kimseyle konuşmayın. Sadece kendin ol. Ve gör bakalım kim seni arıyor, kim seni merak ediyor. İşte gerçek ilişkiler mesafe tanımaz. Ve şunu da bilmemizde fayda var arkadaşlar. Ruhsal yolculuğumuzda üç tip insanla karşılaşıyoruz hepimiz. Tip bir, eski enerji. Bunlar seni eleştirenler, eski haline dön diyecek olanlar. Onlara teşekkür et ve yoluna devam et. Git, uzaklaş onlardan. Tip iki, geçiş enerjisindeki insanlar seni bulacak. Bunlar senin yolunda belirli bir süre yürüyecekler ama sonra ayrılacaklar. Onlar eşlik etmesi gereken yere kadar senin eşlikçilerin. Onlara da teşekkür et. Her insan senin bir dersinde. Ve yoluna bakmaya devam et. Tip üç, ruh kabilesi. Az sayıda olacaklar ama her biri bir hazine değerinde olacak. Seninle birlikte evrilecek insanlardır. Onları tanıdığında zaten bunu bileceksin ve hissedeceksin. Ve burada da önemli bir not geçmek isterim ki bazı insanlar tip birden tip üçe geçebilir. Ama bu onların kendi yol, yolculuğuna bağlı. Sen kimseyi bekleme. Sen yürümeye devam et. Her insan senin hayatına bir sebepten gelir. Bazıları ders vermek için, bazıları bereket getirmek için, bazıları sadece seni test etmek için. Hepsine teşekkür et ve yürümeye devam et. Şimdi bir sır vermek istiyorum. Yalnızlık evrenin sana verdiği aslında en büyük hediyedir. Çünkü yalnız kaldığında kendi içindeki sesi duyabilirsin. Çünkü yalnız kaldığında başkalarının beklentilerinden arınırsın. Çünkü yalnız kaldığında gerçek kimliğini bulursun. Budizm'de buna asil yalnızlık derler. Eski çağlarda ruhsal öğretmenler kendilerini aylarca dağa çekerdi. Neden? Çünkü yalnızlık en derin bilgeliğe açılan kapıydı. Sen şu an modern dünyada bunu yaşamaya çalışıyorsun. Aynı süreci ama sadece formlar farklı. Eski insanlar dağa çekilirdi. Sen şu an gürültülü bir şehirde yaşarken içsel yalnızlığını çekiyorsun. Bu çok daha zor ama çok daha güçlü olan versiyonu.
Başkalarının, başkalarından aradığın, aldığın sevgi, kabul, onay hepsi aslında zaten bizim kendi içimizde. Sadece görmedik, göremedik ya da geç fark ettik. Yalnızlaşma aslında senin eve dönüşündür, gerçek evine, içindeki o suskun, huzurlu, sonsuz mekana. Hepimiz doğduğumuzda yalnızdık ve öleceğimizde de yalnız olacağız. Aramızdaki zaman kendimizi kalabalıklara bağımlı hale getirmek için geçirdiğimiz bir illüzyondur. En derin ev senin içindir. Ve bu eve dönüş yolculuğu bazen acı verir. Çünkü bu eve girerken bazı bagajları bırakman gerekiyor ve o bagajlar bazen insanlardır. Ama şunu bilin lütfen, gerçek sevenler, gerçek dostlar seni bu evde bulurlar. Çünkü onlar da aynı evi arıyorlar zaten. Ve bilmemiz gereken başka bir şey daha söylemek isterim ki eğer bu videoyu izliyorsan demek ki sen de şu an bu yoldasın. Demek ki sen de şu an yalnızlaştın ama yalnız hissetmiyorsundur da belki de. Doluluğunu fark etmişsindir. Demek ki sen de artık eski dünyana sığmıyorsun ve bu gerçekten harika bir şey. Çünkü eski dünyaya sığamayanlar yeni dünyayı yaratanlardır. Sen demek ki öncü bir ruhsun, azınlıktasın ve azınlık olmak cesaret ister. Ama azınlık geleceğin çoğunluğudur. O yüzden yalnız değilsin. Sadece yolun başındasın ve ışığın hiç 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 sönmesin. Ben Özlem. Seni InnerShine'de görmeye devam etmeyi çok isterim. Eğer bu video sana dokunduysa beğen butonuna basıp abone olmayı lütfen unutma. Yorumlarda da hangi evrede olduğunu belirtebilirsin. Şok ve inkar mı? Kabul ve yalnızlık mı? Yoksa yeniden doğuş mu? Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer e, konuşmamı istediğin, derinleşmemi istediğin bir konu varsa onu belirtebilirsin. Önceliğim her zaman sizin istekleriniz. Tüm sevgilerimle, tüm kalbimle InnerShine.